Otonet'ten merhaba, ben Deniz Mehmet Yılmaz. Bu bölümde özellikle 90'lı yıllardaki öncesi de vardır. Çokça dikkatleri çeken ki bizde o dönemde böyle Renault 12 vardı ve her Renault 9 böyle gördüğümde babam bundan da alsa falan derdim. Ve böyle gıptayla bakardım. Çok beğendiğim bir otomobildi Renault 9. 90'lı yıllarda çocukluk döneminde böyle sürekli bizim radarımıza giren otomobillerden biriydi. Ve bu bölümde de size kısaca Türkiye'deki serüvenini, Renault 9'un Türkiye'deki serüvenini size aktarmak istiyorum. Aslında Türkiye için önemli ilklere imza atan Renault 9, ülkemizde hem üretim hem de kullanım anlamında en uzun ömürlü otomobillerden biri olma özelliğini taşıyor. Ünlü tasarımcı Robert Opron'un eseri olan ve 1981 yılında tanıtılan Renault 9, 1982'de Avrupa'da, 83'te ABD'de yılın otomobili gibi iki prestijli ödülü alarak kariyerine başarı hikayesi yazarak başladı. Takvimler 85 yılını gösterirken ülkemizin yazılı basınında dünyaca ünlü bir yıldız, otomobil kavramında yeni boyutlar, Renault 9 ve salon, Ekonomist, modern teknolojinin ürünü, tek otomobil, Türk otomobil dünyasının da yıldızı olduğu gibi reklam spotları sıkça görünmeye başlandı. Bir Renault klasiği olarak önden çekişli aktarmaya sahip olan Renault 9 aynı zamanda enine motor yerleşimine ve dört tekerlekli bağımsız süspansiyon sistemine sahipti. Üstelik 0.36 CD'lik rüzgar direnç katsayısı da dönemi için oldukça iyi bir değerdi. Tüm bu saydıklarımız Renault 9'a ergonomi, ataklık, ekonomi ve iyi yol tutuş becerisi kazandırmaya yetiyordu. 71 senesinde Renault 12 serisiyle ülkemizde üretim serüvenine başlayan Oyak Renault, 70'li yılların ikinci yarısından itibaren mevcut modeline ek olarak yeni modeller üretme arayışına girdi. İlk olarak Renault 4 ve Renault 5 modelleri gündemine alan kuruluş, ülkemizde 70'li yılların çalkantılı siyasi ve ekonomik gelişmeleri neticesinde bu planlarını ertelemek zorunda kaldı. Muradına 1985 senesinde eren firma Renault 9 modelini Bursa'da üretmeye başladı. O yıllarda ülkemizde üretilmekte olan diğer otomobillerin aksine güncel bir model olan ve ana vatanı Fransa ile birlikte 11 ülkede daha üretilen Renault 9'lar için bu durum ülkemizde büyük bir sükse kaynağı oldu. İlk etapta ağırlıklı olarak yurt dışından getirilen parçalarla montajlanan Renault 9 GTL tipini üreten Renault, bu modelinde elektronik ateşlemeye sahip 1.4 litrelik karbüratörlü 68 beygir gücünde bir motor kullandı ve araçlar 5 ileri vitesli manuel vitesli bir şanzımana sahipti.
Ayrıca sunulan donanımlar arasında yer alan elektrikli ön camlar ve beşik hareketi olarak da adlandırılan ark hareketi yapabilen ön koltuklar da o dönemde Renault 9'un cazibesini artırmıştı. 1986 senesinde ise ülkemiz için Renault 9'un yenilik yağmuru başladı. Renault 9 Otomatik ve Renault 9 dizel versiyonlarıyla da ülkemizde üretilmeye başlayan model, böylelikle ülkemizde üretilen ilk otomobil otomatik şanzımanlı otomobil ve yine ilk fabrikasyon dizel motorlu binek otomobil ünvanlarına da sahip oldu. Otomatik şanzımanlı model 3 ileri vitesli şanzımana sahipken teknik ve donanım olarak GTL ile aynı yapıdaydı ve bu versiyonun üretimi 1996 yılına kadar devam etti. Dizel versiyon ise 1.6 litrelik bir üniteye sahipti ve 55 beygirlik güç üretiyordu. Ülkemizde büyük şehirlerde taksiler için getirilen dizel motor zorunluluğunun üzerinden fabrikasyon bir çözümle gelen modelin üretimi ise 91 senesine kadar devam etti. 87 senesi yaz aylarında ise ismi ileride model ile özdeşleşecek olan Bradway serilerinin üretimine başlandı. GTL versiyonunun üretimini sonlandıran firma bunun yerine daha düşük donanımlı GTC ve lüks yani GTE Broadway'i tanıttı. Renault 9 modelinin süper lüks tipi GTE Bradway sloganıyla tanıtılan otomobil elektrikli ön cam, merkezi kilitleme renkli camlar, alüminyum alaşımlı jantlar, tubeless yani iç lastiksiz lastikler, sağ yan ayna, modele özgü tamponda kırmızı şeritler, kadife iç döşeme, spor direksiyon simidi, yan kısımları halı kaplı bagaj gibi lüks özellikler sunuyordu. Alt donanımı GTC ise sunulan bu donanımlardan yoksundu. 1990 yılı geldiğinde ise GTE Bradway tipinin motor gücü sıkıştırma oranı artırılıp 72 beygire çıkartılırken otomatik şanzımanlı model ise eskisi gibi 68 beygirde sabit kaldı. 91'in bahar aylarında ise ticari anlamda çok da başarılı olamayan GTC versiyonunun yerine Spring tanıtıldı. Kendine özgü jant kapakları, iç mekanda cıvıl cıvıl döşemeleri ve spor direksiyon simidi ile dikkat çeken Spring, elektronik ateşleme sistemine sahip değildi ve 60 beygirlik güce sahipti. Donanım seçeneği olarak ise opsiyonel elektrikli ön camı seçebiliyordunuz. Ekonomik fiyatıyla serinin en kolay ulaşılabilir versiyonu olan Spring, ilk otomobilini alacak olanlar, öğrenciler ve filolar tarafından yoğun bir şekilde tercih edildi.
Üretimi ise 96 senesinde son buldu. 93'ün bahar aylarında aradan geçen 8 yılın ardından modelin ülkemizdeki ilk makyaj operasyonu gerçekleşti. Globalde 1986 model yılında gelen değişikliklerin ülkemizde uygulanmış haliyle aracın ön görünümü Renault 11'e benzemiş, tamponlar ise büyümüştü. Makyajla birlikte seriye bir de 80 beygir gücündeki 1.6 litrelik karbüratörlü motora sahip yeni top model Fairway versiyonu katıldı. Makyajda Broadway serilerinden gövde rengi tamponlar ve Renault 11 Flash'ta kullanılan tasarıma sahip alüminyum alaşım jantlarla ayrışan otomobil Broadway kadar yüksek ticari başarı elde edemedi. Spring ise makyaj operasyonundan eli boş dönmüş ve faz 1 görünüm ile satılmaya devam etmişti. Güncellemelerin bir sonraki aşaması ise 94 sonlarında geldi. Serinin top modeli Fairway, Renault 11 Flash S tipi, yani aslında ülkemizde satılmamış olan Renault 9 Turbo tipi diyebiliriz. Uzatılmış ön farlara, yine bu versiyonda kullanılan alüminyum alaşım jantlara, direksiyon simidi ve vites topuzuna sahip olmuştu. Broadway versiyonunun alüminyum alaşımlı jantları daha önce Fairway'de de kullanılan Renault 11 Flash stiliyle değiştirilirken serinin baz modeli Spring ise Broadway'lerde kullanılan elektronik ateşleme sistemine sahip 72 beygir gücündeki motora kavuşmuştu. Ayrıca yeni stil jant kapağı ve elektrikli ön cam, merkezi kilit ve renkli camdan oluşan bir paket opsiyonel donanım olarak sunulmaya başlanmıştı. 96 senesinin yaz aylarında Fairway ve Spring versiyonlarının üretimleri son bulurken aynı senenin sonbahar aylarında ise faz 3'e geçiş yapıldı ve Renault 9 ismi terk edilip Broadway tek başına ülkemizde modelin ismi oldu. İkinci makyaj operasyonunun büyük ölçüde ülkemizde yapıldığı ve bu makyajın Türkiye dışında sadece Kolombiya'da uygulanmış olduğunu da belirtmek isterim. Ülkemizde artık Renault Broadway ismini alan otomobil ilk etapta 1.4 litrelik karbüratörlü 72 beygir güce sahip RL ve RN versiyonları satılmaya başlandı. RL versiyonu oldukça zayıf bir donanım listesine sahipken RN versiyonunda elektrikli ön camlar, renkli camlar, merkezi kilit, gövde rengi tamponlar, devir saati gibi donanımlar sunuldu. 1997'nin bahar aylarında ise tek nokta enjeksiyonlu besleme sistemine sahip 80 beygir gücündeki RNI versiyonu tanıtıldı. RN versiyonuna ilave olarak alüminyum alaşımlı jant, arka koltuklarda gömme koltuk başlıkları ve spor direksiyon simidi ile ayrışan RNI, Broadway'in yeni top modeli olmuştu.
99 yılının yaz aylarına gelindiğinde Renault 9'un başka bir deyişle Bradway'in ülkemizdeki üretiminin sonlanacağı, modelin satışlarının ise stoklar tükenene kadar süreceği açıklandı. Dünyada en uzun süre Renault 9 üreten ülke unvanına sahip olan Türkiye'de yaklaşık 415 bin adet Renault 9 yollarla buluşmuştur. Ve pek çoğu hala ülkemizin kahrını çekmeye devam etmektedir. Ne dersiniz? Sloganda olduğu gibi zaman Renault'u haklı çıkarır mı? Hoşça kalın.